Bacaser. Bacaser tamamı kendinden yapışan, arka yüzeyiyle uygulama kolaylığı sağlar. Tamamı kendinden yapışan yüzeye sahiptir. Kiremitle uyumlu rengi vardır. Ondüleli yapısı kiremit üzerinde kolay şekil almasını sağlar. 2,5 x 5 cm çıtalar kullanılarak baca kesitlerine paralel suyun kiremit altına taşmaması için baca etrafında bariyer oluşturulur. Bacanın ön yüzünün ölçüsü alındıktan sonra her iki yanından 20'şer cm bini yapması için toplam 40 cm bini payı eklenir. Kesilen bacaser bacanın ön yüzüne, yukarıya ve doğru çıkma yapacak şekilde bariyer çıtasının üzerinden sabitlenir. Yandaki parçalarsa kiremit üzerine yapıştırılarak yan parçaların kesilmesine geçilir. Yan parçaların uzunluk hesaplamasında ise baca eğimine paralel yan ölçüsünde ön tarafında 20 cm, arka tarafında 15 cm pay kalacak şekilde bacaser parçaları sağ ve sol olmak üzere her iki yan içinde kesilir. 20 santimetrelik kısmı bacanın yan yüzüne yapışacak şekilde katlanır. Bacaserin baca arkasına kalan payı ise bacanın bitiminden itibaren bulunan ilk sıra kiremitlerin altına sokulur.
Baca yüzeyine yapışkan kısmın üzerine baskı profili uygulanır. Baskı profilinin alt yarısı bacaserin üzerine gelecek şekilde uygulanır. Baskı profilinin üzeri fix polimer mastik uygulanır ve mastik yüzeyi düzgün hale getirilir.